Bizler her şey olduk da bir tek insan olamadık dostlar. Ha yüzde çok iyiyiz de birbirimizi şapur şupur öperiz. Ne yapıyorsak alttan yapıyoruz birbirimize. En derin kuyuları kazar, en derin kuyulara düşürürüz. Herkesin alnında şu yazıyı görüyorum. Bende vicdan merhamet yok, ben fırıldağın tekiyim. Vicdan merhamet mi? Onlar peygamberler, sahabeler zamanında kalmış. Ben saftirik miyim? Ölmekten sonra dirilmek mi? Ha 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 ha. Ona kargalar bile güler. Bunu açıkça söylemeseniz de içinizden geçiriyorsunuz biliyorum. Kalbiniz ve diliniz doğru olmadıkça cennete giremezsiniz diyen bir peygamberin ümmetiysek o zaman doğruluk ve dürüstlük, saftiriklik veya enayilik değildir. İyilik yolunu seçtiysen mangal gibi bir yüreğin, kral gibi bir kalbin var demektir.